Selamünaleyküm arkadaşlar. Peygamber Efendimizin hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Kardeşimin anlatımıyla başlıyoruz.
Dedesinin yanında. Peygamber Efendimiz annesinin vefatından sonra sekiz yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in yanında kaldı. Dedesi Mekke'de sevilen ve çeşitli işleri idare eden bir zat olup heybetli, sabırlı, ahlaklı, dürüst, mert ve cömertti. Fakirleri doyurur, sadece bununla kalmayıp aç ve susuz hayvanlara da yiyecek verirdi. Allahü Teala'ya ve ahirete inanırdı. Kötülüklerden ve cahiliye devrinin her türlü çirkin adetlerinden uzak dururdu. Mekke'de zulme ve haksızlığa engel olur ve gelen misafirleri ağırlardı. Abdülmuttalip çocukları seven, şefkatli biriydi. Kendisine emanet olan sevgili torununu da bağrına basıp gece gündüz yanından ayırmazdı. Onu çok sever ve şefkat gösterirdi. Kabe'nin gölgesinde de kendisine mahsusu olan minderinde torunu ile birlikte oturur, engel olmak isteyenlere "Bırakın oğlumu, onun şanı yücedir" derdi. Ümmü Eymen'e de ona iyi bakmasını ısrarla tembih eder, "Oğluma iyi bak, ehli kitap benim oğlum hakkında bu ümmetin peygamberi olacak diyorlar" derdi. Ümmü Eymen de Peygamber Efendimizin çocukluğu hakkında şunları anlatmıştır. Onun çocukluğunda ne açlıktan ne de susuzluktan şikayet ettiğini görmedim. Kendisine yemek yedirmek istediğimizde istemem tokum derdi.
Muhammed Aleyhisselam'ın dedesi olmakla nasipdar olan Abdülmuttalip, uyurken ve odasında yalnızken ondan başkasının yanına girmesine müsaade etmezdi. Sofrada onu yanına alır, dizine oturtur, yemeğini, yemeğinin en iyini, en lezzetlisini ona yedirir, o gelmeden sofraya oturmazdı. Onun hakkında birçok rüyalar görüp birçok hadiseye şahit oldu. Bir defasında Mekke'de kuraklık ve kıtlık olmuştu. Abdülmuttalip gördüğü bir rüya üzerine sevgili torununun elinden tutup Ebu Kubeys Dağı'na çıktı ve şöyle dua etti. Allah, bu çocuk hakkı için bizi bereketli bir yağmur ile sevindir. Allah Teala'nın Habibini vesile ederek ettiği dua kabul oldu ve suya hasret toprak yağan yağmurlar ile serinliğe kavuştu. Tıpkı ileride Peygamber Efendimizin davetiyle kalplerin, İslam'ın, imanın bereketine, serinliğine kavuşması gibi. Edilen duanın neticesinde öylesine çok yağmur yağdı ki o zamanki şairler bu hadiseyi, hadiseyi, hadiseyi şiirler yazarak dile getirmişlerdi.
Abdülmuttalib'in Kabe'nin yanında oturduğu bir gün yanına Necranlı bir rahip geldi. Sohbet etmeye başladılar. Rahip bir ara, biz İsmailoğullarından en son gelecek olan peygamberin sıfatlarının kitaplarda yazılı olduğunu okuduk. Burası yani Mekke onun doğum yeridir dedi ve sıfatlarını saymaya başladı. Bu sırada Peygamber Efendimiz yanlarına geldi. Kendisini gören rahip onu dikkatle seyretmeye başladı. Gözlerine, sırtına, ayaklarına baktı ve heyecanla "İşte o budur, bu çocuk senin neslinden midir?" dedi. Abdülmuttalip rahibin heyecanla sorduğu bu soruya "Oğlumdur" diye cevap verdi. Necranlı rahip buna karşılık "Kitaplarda okuduğumuza göre onun babasının sağ olmaması lazım" dedi. Abdülmuttalip "O oğlumun oğludur. Babası daha doğmadan ölmüştü" deyince rahip aldığı bu cevabı tasdikleyerek "Şimdi doğru söyledin" dedi. Bunun üzerine Abdülmuttalip oğullarına dönerek "Kardeşinizin oğlu hakkında söylenenleri işitin de onu görüp gözetin ve iyi koruyun" dedi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Vesselam.